Sevgili Beykozlular, sizleri belediyemizin hizmetleriyle ilgili doğru bilgilendirmek için karşınızdayım. Gönlünüz müsterih olsun. Göreve başladığım günü itibariyle belediyemizin devam eden hiçbir hizmetini durdurmadık ya da sonlandırmadık. Hiçbir spor etkinliğini kaldırmadık, sosyal yardımları kesmedik. Hiçbir personelimizi işten çıkarmadık. Bu bir aylık zamanda gördük ki Beykoz Belediyesi'nin geçmiş dönemden kalan borçları, faiz yükü ve hesaplanmayan kıdem tazminatları nedeniyle her geçen gün daha da arttığını gördük. Ayrıca ihalesiz yapılan işlerden kalan görünmeyen borçlarımızın da olduğunu yeni öğrendik. Yeni yönetim olarak bizim faaliyetlerimizden kaynaklanmayan borç yükü, mevzuatta bozuk olan bu mali yapının düzeltilmemesi halinde yıl sonunda yaklaşık mertebe olarak üç milyar lirayı bulabileceğini öngörüyoruz. İşte bu süreçte sizlere de yansıyan bazı aksaklar olduğunu biliyorum. Ancak kültür ve spor müdürlüklerimizin hizmet personelinin geçmişten kalan maaşları ile ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik sosyal yardım ödemelerini bugün itibariyle hesaplara yatırdığımızı söylemek istiyorum. Hiç merak etmeyin, sağlam, şeffaf ve güvenilir bir finans yönetimi için çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Kaynaklarımızı tasarruflu ve önem sırasına göre kullanmaya özen gösteriyoruz. Sevgili Beykozlular, sizlere seçim kampanyamızda söz verdiğimiz tüm vaatlerimizin arkasındayız. Dayanışma içerisinde hepsini zaman içinde hayata geçireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Beykoz'umuzu hep birlikte şeffaf bir şekilde yöneteceğiz. Sevgi ve saygılarımla.